Hmm. Bunlar da sonuncusu. Tableti de koyduk. <laughs> Oldu. Ah, ah, ne oldu, ne oldu bu makineye? Her yer su oldu. Tüh, bozuldu mu bu? Hemen bir tamirci çağırsam iyi olacak. Alo? Ay aksi neden oldu şimdi bu?
Aa, geçmiş olsun.
Merhaba tamirci Ümit, hoş geldin.
Oo, mutfağınızda bayağı bir batmış.
Evet maalesef.
Tamam, hemen bakalım.
Ne olduğunu anlamadım yani. Bir anda suyunu böyle dışarı boşalttı.
Yani makinenin suyunu dışarı vermesinin tek bir sebebi olabilir. O da suyun gideceği yerin tıkanık olmasıdır. Ben bir açayım bakayım şuna bir.
Peki.
Kapağını açmaya çalışayım. Oh, sıkışmış gibi bu. Aa, bir saniye. Oh. E, tamam, siz sıkı sıkı tutun. Ben şuradan şöyle bunu gevşetmeye çalışacağım. Hadi. Aa, oh, tamamdır. Şimdi giderine bir bakalım.
Ben bulaşıkları çıkartayım.
E, tamam.
Şöyle komple alıyorum.
Alttakini de alalım. Aa, bu ne? E, e, makinenize sanırım oyuncak bir hamster kaçmış.
Ah.
E, bu, bu, bu nasıl olmuş olabilir? Hamster.
Burada hamsterın C C bulaşık makinesinde oyuncak yıkanmaz.
Oo, Oo, küçük yaramaz. <laughs> e, tamam. Sorunun kaynağını bulduğumuza göre o zaman ben giderinizi temizliyorum. E, bundan sonra da bulaşık makineniz eminim sorun çıkartmayacaktır. Şöyle bir şey yapalım. Şurada birikmiş suyu çekelim. E, tamam. Heh. Evet. Bir isterseniz tekrar deneyelim, bir bakalım.
O halde çalıştıralım tekrardan. Kapatalım.
Hmm, harika.
Hı? Çalışıyor.
Hı, harika. O zaman burada benim işim bitmiştir. Size tekrar geçmiş olsun. İyi günler.
Çok teşekkürler tamirci Ümit. Tamamdır. Bulaşık makinesi hallolduğuna göre ben de gidip çamaşırları halledeyim. Gel bakalım C C.
Hamster.
İyi, pis, pis, araba pis. Bulaşık makinesi, ı-ı. Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi.
Evet, bütün kirlileri topladım getirdim. Onun içinde de vardı. Bu nasıl bir ses? Ne var içinde? Ay kapat kapat. Ay bu da mı bozuldu?
Ee, tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Demek takır tukur sesler geliyor dediniz.
Hı hı.
Kazanla ilgili bir sorun olmuş olabilir. Şimdi bir bakalım ona. Evet, çamaşırlarınızı önce bir çıkartalım. Aa,
O ne?
ee, oyuncak araba.
Ama ben makineye böyle bir şey koymadım.
E peki bu nasıl girmiş olabilir?
C J.
Oh.
Araba temiz, araba temiz.
C J. Oyuncak arabalar çamaşır makinesinde yıkanmaz.
Ha? Hmm.
Oh.
Ha!
Ay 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 ay.
E, tamam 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 hemen hallediyorum. E, şöyle. E, evet, aldım bile. Az kalsın tuvaleti de tıkıyordu.
C J'cim, e, sana oyuncaklarını nasıl temizlemen gerektiğini göstereceğim.
Bu iyi olur.
He, nasıl?
Bu yumuşak peluş oyuncaklarını çamaşır makinesine atabiliriz. Bunda sorun yok. Bu araba gibi sert oyuncaklarını da ayrı bir kapta su ve sabunla yıkıyoruz. Önce su alalım. Deterjan.
E, demek ki artık bu durumda C J oyuncaklarının nasıl yıkanması gerektiğini öğrendiğine göre ben artık gidebilirim.
Çok teşekkürler tamirci Ümit.
Hoşçakalın.
Ee, temiz araba.
Oh. Oh. Ah. Eh, eh, o zaman bu çizikli araba da yıkansın.
O, dur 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 dur.
Hı?
Bu araba pilli bir araba.
Pilli?
Pilli bir araba.
<laughs> Ama çizikli.
Bu şekilde pilli ve elektrikli oyuncakları direkt suyla temas ettirmiyoruz. Çünkü bozulabilirler. Hafif nemli bir bezle güzelce silersek temizlenirler.
Aa. <laughs>
Çizikler yok. <laughs> Oyuncak temizliği önemli arkadaşlar. Siz de büyüklerinizle birlikte oyuncaklarınızı temizleyebilirsiniz. Hoşçakalın.
Bak şimdi Ali Mert, bak sayıyorum. Bir, iki, üç tane kenarı var. O zaman ne oluyor bu?
Ee, şey, üç tane.
E, üçgen oluyor. Hani üç tane kenarı var ya ondan.
Evet, üçgen.
Peki yanındaki, yanındaki ne olabilir sence? Bak bakalım.
Bir, iki, üç, dört.
Hı hı.
Ee, dörtgen.
Ee, evet, mantık olarak dörtgen ama bu dörtgen değil. Bunun başka bir adı vardı. Neydi?
Neydi?
Hani bak bir kenarların hepsi birbirine eşit. Bak bunun da böyle.
Aa,
Hani burası.
ama benim kafam karıştı. Üç tane kenarı varsa üçgendir. Dört tane kenarı varsa dörtgendir. Beş tane varsa beşgendir ya.
Aa bak beşgen doğru söyledin. O doğruydu da ama. Bak yanındakine bakalım. Tamam hadi yanındakine bakıyoruz. Bu neymiş? Bak hadi bakalım.
Bir, iki, üç, dört. Bu da dörtgen.
Evet dörtgen ama hani iki kenarları birbirinden daha uzun olduğu için ne oluyor?
Ne oluyor?
Böyle dikdörtgen oluyor.
Ha, o benim kafam çok karıştı Ümit.
Evet anladım Ali Mert ve sen de bunu bir türlü bu şekilde öğrenemiyorsun. Sana bunu öğretmenin başka bir yolunu bulmam lazım ama nasıl bilmiyorum.
Hmm, bilmiyorum.
Aa aklıma geldi. Gel gel. Seninle küçük bir alışverişe çıkıyoruz gel.
Alışverişe mi?
Hı hı. Bütün bunları tek tek öğreneceksin. Dörtgen, dikdörtgen, daire hepsini öğreneceksin. Gel benimle.
Tamam. Ah, merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin Oyuncak Mağazası'na hoş geldiniz.
Merhaba.
Ah, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Şöyle ki biz Ali Mert'le beraber biraz geometri çalışmak istiyoruz. Ama şekilleri bir türlü kağıt üzerinde öğrenemiyoruz.
Hı? Hı hı.
Böyle oynarken öğrenebileceğimiz bir oyuncak gibi bir şeyiniz var mı acaba?
Olmaz olur mu? Tabii ki var. Hemen size gösteriyorum.
Tamam.
İlk önce
Ali Mert bak bak.
evet, şöyle bir şekiller yapbozumuz var. İster misin?
Aha Ali Mert bak, sana gösterdiğim şekiller var burada. Hani bak böyle dört kenarı eşit. Ha, bak iki kenarı uzun. Ee, burada da bir şekil daha var.
E, bu da dörtgen o zaman. Bak dört tane kenarı var.
Ee, ama o yamuk Ali Mert. Yani e, alttaki, üstteki kenarı alttakine, neyse boş ver. Ee, <laughs> Ali Mert tamam, köşeli şekillerle aran iyi değil. Bak burada iki tane şeklimiz var. Bu daire yuvarlak, bu da elips. Hangisi hangisiydi?
E, İkisi de yuvarlak, e, biri yamuk.
Aa, elips.
Ee, <laughs> tamam, şöyle yapalım. Anlaşılan yapbozu pek sevmedi. Ben size başka bir oyuncak veriyorum hemen. Burada bakın. Yine yaparak öğrenebileceği bir şekiller oyunu var. Üçgen, elips, daire, paralel kenar, dikdörtgen ve kare. Burada da şekillerin gösterildiği bir kağıt var. Arkasında da bu şekilleri kullanarak resim yapabilirsin.
Aa, Ali Mert bak.
Mesela elips ve dikdörtgenden bir ağaç yapmış. Kare, üçgen ve yine küçük bir kareden ev yapmış.
Bakalım Ali Mert, ağacı neyle yapıyoruz?
E, bununla bir de bununla.
Ee, daire ve kare diyorsun.
Hı hı.
Değil.
Tamam, şöyle yapalım. Son bir oyuncak daha göstereceğim. Yemekler aran nasıl Ali Mert?
Çok severim yemek yemeyi.
Çok sever.
Tamam, o halde çok kolay öğrenebileceğim bir set daha geliyor.
Oo.
Burada bir piknik seti var.
Vay.
Evet, bu piknik setinde de şekilleri kullanarak hamurları da çıkartalım. Bu piknik setinde yine şekiller var.
Hmm.
Bu şekilleri kullanarak yiyecekler yapabilirsin. Ve eminim daha kolay öğrenirsin.
Anladım. Bu şekillerle mesela harika bir sandviç yapabiliriz.
Hemen nasıl yapacağımızı sana gösterelim.
Mesela ilk önce sandviç ekmek yapmak gerekiyor sandviç için. Bu şekil kare.
Açalım.
Ekmek hamuru. Bu şekilde neydi? Üç tane kenarı vardı. Bir, iki, üç.
Üçgen.
Evet. Hatta sen simitle beraber yemeği de çok seviyordun. Neydi o peynirin adı?
Üçgen peynir.
Kesinlikle üçgen peynir. Peynir yapacağız. Sandviçin içinde peynirden başka bir de domates de iyi gider. Domates ne şekilde oluyordu?
Yuvarlak.
Evet, yuvarlak bir domates dilimi de yapacağız.
Kareden sandviç ekmeği hazır.
Üçgen peynir.
Ve yuvarlak bir domates dilimi. Al bakalım.
Gördün mü Ali Mert?
Evet, bu çok keyifliymiş. <laughs>
<laughs> Bu setle öğrenmeni kolaylaştırabilirsin.
O halde biz yine bu seti alalım lütfen.
Tamamdır. Hemen sizin için saplayayım.
Ee, şimdi yuvarlak. Bu yarım daireyle de bir tane karpuz dilimi yapabilir miyiz acaba?
Harikasın Ali Mert.